Uh, Para quem esteve no estádio e para quem esteve em casa e viu este jogo, uh, cada vez ficou a gostar mais do futebol. cinco a quatro é um, é, é, são nove golos que faz a alegria do, do futebol e do jogo. Uh, é verdade que nós, uh, para sermos vencedores deste jogo, tivemos que fazer cinco golos. Uh, a nossa organização defensiva neste jogo não teve tão bem como costuma estar nos outros jogos, não é? A equipa já não sofria golos há cinco jogos consecutivos, mas
Bugün maçı stadyumda izleyen ve evlerinde izleyen insanların mutlu olduğunu düşünüyorum. beş dörtlük bir skor. dokuz gol vardı maçta toplamda. İzleyenleri mutlu etmiştir. Evet, bugün galip geldik ama galip gelebilmemiz için beş gol atmamız gerekti. Defansif organizasyonumuz bugün çok iyi değildi. Daha önceki maçlarda göstermiş olduğumuz görüntüyü gösteremedik. Son beş maçtır üst üste gol yemiyorduk. Ama bu da futbolun bir parçası. Defa, takımın defansif performansını sadece bu maçta değerlendirmem. Sezon başından beri oynadığımız on dört on beşin geneline bakarak değerlendiririm. Bugünkü maçı kazandıkları için oyuncularımı tebrik ediyorum. Bizim için birinci sıranın savaşında olmak, devam etmek önemliydi. Bugün de üç puan aldık.
aos jogadores do seu clube, pelo contrário, ainda tem que os acarinhar mais. Bater palmas só quando ganham, não é esses adeptos que eu estou habituado. Eu estou habituado a ter adeptos quando batem palmas, quando ganham, e quando batem palmas, quando as coisas não saem tão bem. Com o que é que eu quero dizer? Quer dizer que nós temos que acarinhar os nossos jogadores para que eles, se não estão tão bem, se sintam confiantes durante o jogo para poder melhorar. Portanto, o Altay é um, um grande keeper, keeper da, da seleção nacional, National Team. Todos podem ter dias não tão bons, mas temos que acarinhar os nossos jogadores quando eles não estão tão bem.
Normal karşılamıyorum. Buna alışkın değilim. Çünkü taraftarlar işleri gitmediği zaman da oyuncularına sevgi göstermeli. Hatta daha çok sevgi göstermeli. Sadece kazanırken değil. Bu benim alışık olduğum bir durum değil. Kazanırken de kaybederken de oyunculara sevgi göstermesi gerekiyor taraftarların. Şunu demek istiyorum. Sadece işleri iyi giderken değil, kötü gittiğinde de oyunculara moral vermek, onlara tekrardan özgüven kazandırmak için daha çok sevgi gösterisinde bulunmaları gerekiyor. Altay büyük bir kaleci, milli takımın kalecisi.
Herkesin kötü günü olabilir. Herkes her zaman iyi olacak diye bir şey yok. Dolayısıyla sevgi gösterilmesi gerektiğini düşünüyorum. Bütün taraftarların da bu şekilde düşünmesi gerektiğini düşünüyorum. Sol bek konusundaki fikrinizi e, anlıyorum ama kararı teknik direktör veriyor. Gerektiği zaman birçok farklı değişiklikler yapmamız gerekiyor ama hiçbir zaman o karar yüzde yüz herkes tarafından doğru karşılanmayabiliyor. Çünkü herkesin farklı bir fikri var. Benim aldığım kararlarda da şu şekilde düşündüm. Lincoln'un avantajı şuydu. Alioski son maçta doksan dakika boyunca oynamıştı ve bu maçta çok fazla rotasyon yapamadım. Çok fazla oyuncu değiştiremedim ilk on birde. Çünkü bir önceki oynadığımız maçtan bugüne kadar çok az toparlanma süremiz vardı ki aslında bu ters bir durum. Toparlanmak için daha az süremiz vardı ama daha az değişiklik yapabildik ilk on birde. Çünkü takımda sakat oyuncularımız var. Aynı zamanda yorgunluk belirtisi olan oyuncular var ki mental yorgunluğun bugün bazı göstergelerini sahada gördük. Bazı oyuncular teknik anlamda pas hataları yaptılar. Şu anda isim vermeye gerek yok ama dediğim gibi bu şeylerin hepsi birbiriyle bağlantılı.
O Gustavo e o, e o Atila são, principalmente o Atila, tem eh, todos os jogos da equipa eh, no Campeonato Turco e na Liga Europa, eh, os noventa minutos. O Atila é um jogador que está já em sobrecarga, eh, não só física, mas mental, e, e hoje notou-se isso eh, na, nas decisões que ele teve que ter tecnicamente, com bola e sem bola, alguma, alguma indecisão derivada desse motivo, mas neste momento a gente só tem na equipa, com o Luan Pérez lesionado, só temos Aziz.
Gustavo ve Atilla, özellikle de Atilla'nın üzerinde biraz fazla yük oluştu. Çünkü bugüne kadar oynadığımız bütün maçlarda gerek lig gerek Avrupa bütün maçlarda oynadı. Dolayısıyla onun üzerindeki fiziksel ve mental yük e, biraz fazla arttı. Bugün de zaten maç içerisindeki verdiği kararlarda bu gözüktü. Toplu ve topsuz oyunda bazı karar hataları yaptı. Şu anda Luan Peres sakat. Dolayısıyla o pozisyonda elimde sadece Serdar Aziz var. Bugün de savunma hattını pek fazla değiştirmek istemedim açıkçası. Ferdi de oynayacaktı fakat hepinizin bildiği gibi maçtan önce stada geldiğimizde bir rahatlık, e, e, bir rahatsızlık hissetti. Dolayısıyla bugün oynayamadı. Şu anda Arao, Mert ve Luan sakatlar. Bu da elimizdeki kadroyu birazcık daraltıyor ve rotasyon yapmayı daha da zorlaştırıyor bizim için.
Sim, hoje, hoje Mia só podia entrar no lugar de Crespo ou de, de Ismael, não é? Mas principalmente Crespo. Crespo está numa forma, neste momento é um dos, um dos jogadores mais fortes, melhor forma está. E, eu achei que Que a equipa à procura do, do gol da vitória não poderia tirar Crespo do, do jogo, poderia, podia ter tirado Ismael e podia pôr Mia. Mas preferi meter dois avançados, foi, foi assim que ganhamos o gol, o jogo, e não tirando o, o Valência do jogo.
Miha Crespo veya İsmail'in yerine girebilirdi. Özellikle de Crespo'nun yerine girebilirdi. Fakat şu an Crespo takımdaki en formda olan oyunculardan biri. Takımın da galibiyet golünü aradığı dakikalarda Crespo'yu oyundan çıkartmak istemedim açıkçası. İsmail'in yerine girebilirdi. Ama ben değişiklikleri yaparken o anda oyuna iki forvet sokmayı daha doğru buldum. Çünkü Valencia'yı da çıkartmak istemedim. Maçın gidişatına göre kararlarımı veriyorum. Bir maça giderken o maçta yapacağım değişiklikleri önceden düşünemiyorum. Maç içinde gelişen olaylar benim kararlarımı etkiliyor. Bugün de takım her şeyi yaptı ve oyuna sonradan giren oyuncuların da desteğiyle maçı kazandık.
Para não individualizarem questões de jogadores quando não estiverem tão bem, porque durante o jogo uh, todos são importantes e, e de facto hoje os adeptos foram muito importantes para, para nós podermos dar a volta uh, a este resultado. Uh, em relação ao...
O caiu o rendimento do Altay Sallai. Você acha que nos próximos jogos pode haver uma concorrência entre o goleiro İrfan e Altay?
O, eu já falei aqui um bocadinho do, do Sallai. Uh, já disse que o Sallai é o jogador do plantel que mais minutos tem, mais jogos tem, nunca foi substituído, está a atingir um cansaço emocional e psicológico que se, tivesse, se eu tivesse o Juan Pérez, uh, já o tinha no, no outro jogo, a, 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 portanto, a descansar, mas não há, e como não há, ele tem, tem que jogar dentro.
Etmiş olduğunuz gibi bugün taraftarlarımız maçın sonuna kadar kazanacağımıza inandılar. Bugün sahadaki on iki, on ikinci oyuncumuz oldular. Takımı tabiri caizse galibiyete ittiler. Büyük takımlarda da, büyük taraftarı olan takımlarda da farkı her zaman bu yaratır, farkı bu şekilde yaratabilirsiniz. Bugün de bu şekilde yaptılar. O yüzden taraftarlarımıza teşekkür ediyorum. Ama bireysel olarak da bir oyuncu iyi gününde olmadığında yine desteklemelerini rica ediyorum. Çünkü bütün oyuncular bizim için önemli. Bugün de taraftarlarımız bizim için çok önemliydi. Bizi galibiyete ittiler.
Atilla'nın durumunu zaten konuştum. O kadroda en çok oynayan oyuncu. Bugüne kadar hiçbir maçtan da oyuncu değişikliği sebebiyle çıkmadı. Dolayısıyla duygusal ve psikolojik bir yorgunluk yaşıyor. Eğer elimde Luan Peres olsaydı onu da dinlendirirdim ama şu anda yok. O yüzden onun fiziksel kapasitesinin limitleri çerçevesinde oynatmaya devam etmek durumundayız. Altay'ın performansı hakkında yanılmıyorsam son golde beş dört yaptığımız golde Batshuayi uzun pası Altay verdi. Dolayısıyla olaylara iki yönlü bakmamız gerektiğini düşünüyorum. Kötü şeyleri görürken iyi şeyleri de görmemiz gerektiğini düşünüyorum. Kaleci İrfan bugün hasta olduğu için kulübede değildi. Ama ben oyuncularım hakkında karar verirken o an takım için en iyisinin ne olduğuna inanıyorsam ona göre karar veriyorum. Yaptıkları bir iki hatayla oyuncularımı değerlendirmiyorum. Takım için en iyi olduğunu düşündüğüm, o an için en iyi olduğunu düşündüğüm oyuncuları oynatıyorum. Altay için verdiğim değeri de bir iki yapmış, yapmış olduğu hata veya bir iki kötü oynadığı maça göre değerlendirmem.
Teşekkür ediyoruz. İyi akşamlar.